Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi bir Among Us çizeceğiz. Ben şeklini yaptım. Şurada bir gözü var. Şöyle. Evet. Aha, benzedi. Sonra şöyle. Şuraya griye boyayalım. Da neyse. Şurayı şöyle çizdik. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Başka neresi var? Başka bir yere yok. Böyle. Şuradan başlamış. Şöyle yapılmış. Yapmışım yani. Bir kere daha yapacağım. Bu kadar. Şimdi boyama kısmına geçelim. Kalemimin ucu neyse. Şurada kalsın. Şöyle boya kalemlerimi aldım. Şöyle. Ha, sarıya boyayalım arkadaşlar biz. Şuraya. Orada öyle yapmışım ama burada kurşun kalemlerimle yapacağım.
Sonra?
Sonra şuraya griye boyayacağım. Yani keseceğim. Arkadaşlar bir boyayayım, ondan sonra keseceğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.